Aç abi. Sesi de yüksek. Ben Açtım açtım şimdi. O gün soytarı bir tarikat şeyhini çıkartmışlar televizyona. Soytarı. Efendim memnun musunuz bu sistemden? Mal gibi memnunuz diyor adam. Böyle tarikat olur mu ya? Bu ne biçim tarikattır ya? Tarikat demek olduğu yeri İslam'ın hükümlerinin çizgisine getiren adam demektir tarikat değil, bunlar barikat bunlar. Allah yoluna kurulmuş barikatlar. Peygamberlerin yolunda olmayan tarikat, tarikat değildir, barikattır. Nebilerin ve Rasullerin yolunda yürümeyen şey, şeytandır. Öyle değil mi Müslümanlar? İttifak, bir kere bu kelimeler ittifak edelim. Peygamber gibi cihad etmeyen şey şeyh, şeytandır. Peygamber gibi hareket etmeyen tarikatlar tarikat değil, tarikattır. Evvela bu kelimelerle ittifak etmemiz lazım. Dergahlarda tesbih çekmek kolay. Çıpla herkese tevraf çek bakayım. Tesbihi benim çocuk da çekiyor. Beş yaşında benim enesim var, bomba gibi tesbih çekiyor ama tekrar çekmeyi bilmiyor. Herkes çeker tesbihi, ne var yani? Allah, Allah, Allah. Öbürü de, öbür de, Yallah, ya Allah, ya Allah dakwanı sayın. Ne tarikatı be? Kimi kandırıyorsunuz? Ne tarikat? Sesi çıkmayan bir milletin tarikatı yoktur. Sesi çıkmayan bir milletin tepkisi yoktur. istikameti yoktur. Allah katında değeri yoktur. Kıymeti yoktur. Susmuştur, sinmiştir, kısmıştır. Öklek bir topluluk olan toplumun zikriyle Allah'ı bulamaz. Bugün Allah cihatla bulunur. Allah gayretle bulunur. Allah mücadeleyle bulunur. Allah mücahedeyle bulunur. Öyle değil mi? Efendiler, peygamberler böyle gitti.